Why don't you say so?
Ee, merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda fırında sütlaç yapacağız. Bir çay bardağı pirinci yıkayıp e, tenceremize atıyoruz ve iki su bardağı suyla haşlıyoruz. Arada kontrol edin ki tencereye yapışmasın. Şimdi altı su bardağı sütü tenceremize boşaltıyoruz. Bir su bardağından bir parmak eksik şekeri içine atıyoruz. Ve bunları kaynamaya bırak pişti. İçine altı su bardağı süt ve bir su bardağından az şeker attık. Ve bunu biraz kaynamaya bırakıyoruz. Yumurta ve iki yemek kaşığı nişasta kullandım. Evinde nişastası olmayanlar iki yemek kaşığı un da kullanabilir. Arasındaki fazla kötü bir fark olmuyor arkadaşlar. Isındı. Ve şimdi içinden biraz sıcak sütü alıp yumurtalı sosumuza atıyoruz. Ki birisi soğuk, birisi sıcak bir şekilde birbirlerine temas etmesin. Şimdi bunu karıştırıyoruz arkadaşlar. Karıştırdıktan sonra sütlacımızın içine atabiliriz. Ve karıştırıyoruz kaynayana kadar. Arada karıştırsanız da olur. Evet arkadaşlar, bu da benim kedim Haylaz. Yanından hiç ayrılmıyor. Ben annesi gibi görüyor galiba. Ayaklarımla çok uğraşıyor video çekerken. Genelde kendimi <laughs> gülmemek için zor tutuyorum. Ama çok sevimli bir kedi. Evimizin neşe kaynağı. Çok çabuk alıştık. Daha dört beş aylık falan kendisi. Daha sütü yeni bıraktırdık onu da. Mamasına başladık arkadaşlar. Ve sütlacımıza gelelim. Altını kapattık. Yavaş yavaş arkadaşlar kabımıza koyuyoruz. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar içine vanilya seven içine vanilya atabilir. Ama ben tercih etmiyorum. Eşim pek yemiyor. Genelde biz sade seviyoruz.
Arkadaşlar koyarken karıştırarak sürekli koyarsak daha iyi olur. Çünkü pirinçleri e, dengesiz kabın içine gitmesini istemiyorum. Siz de öyle yapın. Bu arada arkadaşlar fırınımızı on dakika önceden açalım, ısınsın. Fırınımız pişti. Fırın tepsisinin içine koyarken fırını su koymayı unutmuyoruz arkadaşlar ve iki yüz derecelik sıcaklıkta pişiyor. Bunları birazdan süslemeye alacağız. İsteyen istediği şekilde süsleyebilir.
Fındık serpiştirdik. Görüyorsunuz buna fındık, Hindistan cevizi, tarçın. Bunu da fırına sürmedik arkadaşlar. Sade sevenler için. Fırında sevmeyenler de var. Ki misafirlerim gelecek. Bunu öyle de servis edebilirim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Bir dahaki videomda haberdar olmanız için lezzetli güzel tariflerimden bekliyoruz. Hoşça kalın.